Yeah, whoa, where we at now? I don't really got no time to play around. Whoa, making beats up in my playground. Since I was a kid, I knew I always had to make sound. Whoa, yeah, 2K19. Swear to God, I'm taking over 19. Ay, bad, bad, bad. Hit a quarter million. When it's here, pretty chilly. I've been trying to find me really well. Wow, silly yo, I be gone like Cheerio. Really though, swear we finna. Standing still, yeah, I'm getting way too cold. Like it's Uno dos, I go sicko on these souls. Listen songs, that's what shows. Guess that's just one way to go.
Lexus ışıklarını aç.
Gucci down right to the toes. 100K right on the clothes. Out of here like adios, bye. Ay, people push the problems to the side. Tell you it's the truth, but they just lie. Tell them, can you look me 0 to a.
Look. Daha zaman döndü. And then this shit is my fault. I'ma be getting the car, getting back up when I fall. Felling me out when I'm chasing the ball with all of my dogs, like in the dark. I'ma just punish you children. What? No, banish them all. Fuck. I'ma go ahead and switch this month. Underdog getting this shit to say below. Yeah, ask them what the call is, say below. Yeah, 0 to 100 when I slow.
Monika mı? Ne yapıyor lan manyak? Gelecek şimdi Çağlar abi arkadan. Nereye gidiyor? Kırmızıya basıyor şimdi.
Heyecanlı.
Ne yapıyor lan manyak?
Acelesi vardır ya, çok şey yapma.
Bunlar ne yapıyor? <laughs> Geç şunları ya diye.
Kanka benim gözüm uzağa görmüyor. Sen söylersin.
Nasıl görmüyor ya?
Uzakta bir şey varsa söylersin.
Tamam.
Geçsem. Bırak bırak. Bırak bırak.
Yani şey basmadı öyle 1-3 basmadı.
Neyse. 5'te en azından 125, 5'te 125 bastı mı?
Niye 1-3 bas?
120 bastı.
Hatırlamıyorum. Galiba 5'te 120, 6'da 125 bastı.
Tamam. Adam hiçbir bok bakmamış ve 134 görmüş.
Böyle.
134 diyorum.
Hani Kadir <laughs> senin kadar rahatı Onur ya, senden daha rahatı Onur.
Niye oğlum? Adamın arabası Forged ne olacak ki?
Abi bir senedir bir sene bak bir senedir gazım elim ayağıma dolan.
Öyle değil. Bundan rahatı Onur.
<laughs>
<laughs> Ya dur, ne yapıyorduk şimdi?
Ben senin önüne kırmazdım. Yani baktım açtı.
Hayır ya. Ya ben
Kanka ara açık olunca kırar. Ara bayağı açıkmış. Orada temiz aranızda yani şu araba kadar mesafe varmış. Niye kırmasın?
Pezevenk. Bir de diyor ki aynı gidiyoruz diyor.
Gaz kestimmiş.
Allah Allah.
Yapma yani, bir camını da açıver. Yolda kapatırsın.
oradan bile kısıyor ya.
Farları da kapattın mı?
<laughs> Aynen kapatırım.
Bu defa brake boost yapmadın Allah'tan.
Yok ya.
Yapsam ben de yapacaktım. O kadar gider.
Yalnız şimdi gazlasak 1 1 1 falan basar yani. Direkt yandı çünkü intercooler'ı.
Kanka öyle değil ya. Bunun turbosu ve bunun turbosu çok iyi. Aynı turbodan biz de aldık da bazı arkadaşlar <laughs> sabotaj yaptı.
Ben yapmadım ben. Ben sana beraber gösterdim kanka çimdiriyorum.
Anasını
Allah Allah.
ben bakmıyordum, tamam mı? Dedim ki sağ tak, ben bakmayacağım dedim. Çat dedi. Ta şey dedi. Kanka dedi bu <laughs>
Sıkmadım bile bak. Şöyle döndürdü. Kanka dedim bak dedim buna bir şey olacak.
turbo rolanti de dönmüyor. Bire mire çaktı bu ya.
Hayır ben ne yaptım biliyor musun? Sen öndeydin ya. Baktım 2'de çok var. Boşa attım arabayı dedim gitsin.
Hayır.
Baktım gelmiyor, ben yanaştım hatta yanına.
He.
Araya sen geldin. Niye gelmiyorsun?
Kanka gelmedim bir saat.
Tam işte 2'de bağırdı araba.
El yapıyorum.
Öyle geldim ben. E gittin önden ben orada tam 2'ye çak.
Oğlum 3 ile 3 ile 4 ile gel.
Bak ben 2'ye.
Yanıma gelince 2'ye çak.
Yok ben orada 2'ye direkt çaktım işte, baktım gidiyor bu.
Bekliyor.
Kanka senin 2 çok kısa.
Evet.
At artık şunu 3 arabasını.
Spekleri söyleyin hadi ya.
VRX spoiler. SL spoiler. 22 5 spoiler.
Tabii.
Spekler sunroof açık. <laughs> Sunroof delete.
Cam yer.
Arkada neler var?
Kanka benim bagaj, bebek koltuğu. Hayırdır siz ya?
Abi benim bagajda dolu.
Bende de var.
Full takım.
Benim de dolu.
Yani kanka bu işler böyle. Hepimizin arabası şu an dolu.
Kanka doluyuz yani. Step neler şey var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün roll videosunu çektik. Şimdi şöyle kısaca bahsedeyim. Taha abinin arabada yürüyen de motorda sti, öyle söyleyeyim. Çağlar abinin de Rally Spec şanzıman var 5 ileri. Motorda Forged. Kadir abi de yani video çektiğim araçta onda dogbox var. 5 ileri. Onda uzun normal şanzıman. Turbolarda Taha abinin TD05 var. Çağlar abi de 30 civarında olması lazım. Eğer tam doğru değilse doğrusunu yazarım. De VF34 var Kadir abi de, yani video çektiğim araçta tekrar. Biraz kısa video olacak. Zaten gece aniden gelişti. Biz normalde buluştuk. Biraz çay kahve falan bir şeyler içtik. Sonra çıktık. Ya aramızda bir tane intercooler takılacak bunun da. Zaten arkada duruyor. Özellikle çekeceğim yani. Bu kullandığım şu an araç EC207 swaplandı. Bu arada benim arabada bu ay içinde çıkacak. Bende de short block bug sti çıktı blok. Kapaklar gc8. O da güzel bir şey olacak işte. Yarın işte FC'de falan gelmiş şeyden. Onu alacağım. Bu su boruları falan gelecek. Zaten ben onun videosunu çekiyorum şu an. Yani motor nasıl toplanıyor falan. Ya motoru söktüğümüzden beri ben çektim. Takılırken de çekeceğiz. O şekilde. Tamamen şey olacak, o farklı video olacak yani. Aramızda geçme geçme derdi yok. 3 arabada yani iyi yürüdü bugün. Şimdi eve geldim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz kısa olacak ama daha çeşitli videolar gelecek. Şu an kendi arabamda uğraştığım için videoları çekemiyorum. Arkadaşlar normalde gelecekti ama işleri vardı. Normalde daha hızlı arabalar falan da gelecekti. Onların işi olmasa onlar da yarışacaktı. Bir dahaki sefer artık hep beraber çıkarız. Bu da bitince bununla da yarışırız. Spor videoları da gelecek yakında. Şu an spor salonuna çok fazla gitmiyorum.
Daha güzel videolarla karşınıza geleceğim. Daha hızlı arabalarla. Benimki de çıkınca hep beraber çıkacağız. Yeni açtık zaten grubu. İzmir'deki bütün Subaru'larla çıkacağız işte arkadaşlar. Sonra bir ara çekmişim yani 600 birlik bir Honda vardı. Onların da grubunla görüştük. Onlarla gelecek. Dediğim gibi bu birazcık kısa video oldu. Şimdi tekrar açıklıyorum size kısaca. Taha abinin, Çağlar abinin bir de Kadir abinin arabayla denedik. Bu şu an kullandığım STI swap'lı araba da Onur abinin, o şu an yok. Ayar için gönderdi. Ayarları bir de intercooler falan takılacak. Uzun zamandır video falan atmıyordum. Yakında daha güzel, şu an telefondan çekiyorum zaten. Kamerayı almadım. Dediğim gibi çok ani gelişti. Kendinize iyi bakın. Daha iyi videolarla görüşmek üzere. Daha güzel videolarla, daha çok arabalarla çıkacağız otobana. Zaten gece şu an 3 ya da 3.30 olması lazım. O şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.